Kalp hastaları acı tüketmeli mi? Diğer bir soruyla acı, tatlı, ekşi ve tuzlu kalp hastaları hangisini tercih etmeli? Evet, bu tatları ikiye ayırıyoruz. Bize faydası olanlar acı ve ekşi, zararlı olanlar ise tuzlu ve tatlı. Ve sıralama yapacak olursak ilk sıraya acıyı koyuyoruz. Evet, özellikle kırmızı biberde bu acı tadı veren kapsaisin maddesi ne yapıyor biliyor musunuz? Kalpteki kan akımını güçlendiriyor, metabolizmayı hızlandırıyor, yağ yaktırıyor ve kilo vermeye yardımcı oluyor. Yani birinci sıraya biz acıyı koyduk. İkinci sıraya ekşiyi koyduk. Çünkü ekşi genelde limon ve sirkeden alınıyor. Onlar da gerçekten kalp ve damar sağlığı için faydalı. Negatif etkisi olanlarda ise tuz ve şeker. Üçüncü sırada tuz var. Az tuzlu tüketebilirsiniz. Şekeri son sıraya koyuyoruz. Mümkün oldukça şekerden, hele ki basit şekerlerden uzak kalın diyorum. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.